Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle birlikte numaralı pet takası yapacağız.
Bugün
Ve Paskalya güncellemesinin son günü olduğu için elimde Paskalya yumurtası tutuyorum.
evet. Evet, ben tutmama gerek yok diye düşündüm.
Ama bugün son gün.
<laughs>
Arkadaşlar yeni spoiler de geldi.
Evet.
Yumurtamızı yiyelim. Ve o zaman hemen takasa geçelim.
At sen bana.
Evet.
Hı.
Arkadaşlar numaralı pet takası olduğu için ben P K X'den yazacağım aşağıya.
Tamam.
Hmm. Bu arada kaç petin olduğunu söyle de ona göre söyleyeyim sana.
Toplam kırk yedi tane var. Senin?
Benim de altmış iki.
Tamam.
Ben şimdi sana hmm...
elli iki.
Ay o kadar petin. <laughs> Bir dakika.
Ayıp oluyor ama.
Heh, bu arada sıfır sıfır yazınca bunu.
Hı hı.
Neyse. Ben kaç olsun? Kaç olsun? Kaç olsun?
Hadi. otuz altı.
Var o kadar iş. Var.
Hı hı.
kırk yedi. Tamam. Evet bakalım. Ne verecek?
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı.
<laughs>
Bu.
Güzel. Kaç istiyorsun benden?
Hmm, bakayım bir. Öhüm. Bakalım.
Bak.
Ee, senin kaçtı?
altmış iki.
altmış iki. O zaman kırk üç olsun.
Bakalım. kırk üç.
Evet.
Tamam. dört, sekiz.
<clears throat>
Kaçtı?
Kaç demiştim? kırk üç.
Ve bu çıktı. Arkadaşlar bence ben kârdayım.
Bence ben kârdayım. Blob daha güzel.
Ama Alada almışız on dokuz peti diye biliyorum. Tamam. Diğer takasa.
Bence Blob daha güzel ama.
Neyse. Ben arkadaşlar hmm, yirmi dört istiyorum. Numaranın ilk başı.
Tamam. dört, sekiz, on iki, on altı. Harry. <laughs> Ee, ben de sen kaç demiştin?
Ya. Sen de küçüksün. yirmi dört.
otuz iki olsun.
Tamam. dört, sekiz, on iki,
Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz.
yirmi dört, yirmi sekiz,
Bekliyoruz. Bekliyoruz. Hadi artık.
iki, otuz, otuz otuz beş, otuz altı, otuz yedi.
Hadi kız.
Kaçtı?
otuz iki.
O zaman bu.
Ay.
Arkadaşlar Büşra kârda diye düşünüyorum.
E, herhalde.
Efsane aldım çünkü.
E, yani ben kârdayım canım.
Var ben Büşra sen koyayım ismini ya. Şimdi sen ne aldın?
Sonra koyarsın, boşver.
Tamam. Kaç istiyorsun?
Ay benim tabletim kasıyor ya. Heh, tamam.
Kaç istiyorsun?
Düşüneyim. <laughs> elli iki.
Yuh. Tamam, buradan on geri gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç ne?
Bir dakika tekrar sayayım. iki, dört, altı, sekiz.
<laughs>
Kaçtı?
elli iki.
Arkadaşlar fluff çıktı.
Oo.
Ben de senden kırk yedi petim vardı.
kırk yedi.
kırk yedi. kırkıncı petini istiyorum.
kırk.
Hı hı. Lollipop'u istiyorum gerçekten.
Hmm.
En sondan saysana. <laughs> Arkadaşlar şu anda paylaşım ayıcı istiyorum.
<laughs> Aa, bu. Dur bir dakika dur, emin değilim, bir saniye.
Neyse. En sondan yedi tane geri gitsene.
dört, beş, altı, yedi. Bu. <laughs> Hiçbir şey değişmedi ama neyse.
Ya arkadaşlar.
Oo.
Çok fena dolandırılıyorum.
Ha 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 ha.
Tamam tekrar. Şimdi ben senden kırkıncı petini istedim.
Ha, kabul et.
İlk sen iste da.
Evet. Tamam. Az bir şey isteyeceğim. on sekiz.
Tamam olsun. sekiz. on iki.
Sen de az iste, tamam mı?
Bak. Şöyle senin bana verdiğin.
Allah'ım.
Tamam. Ben senden otuz istiyorum.
otuz. Peki. iki, dört, on iki,
Bakalım ne çıkacak.
on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz,
Ver ver.
otuz. Ateş ejderhası.
Güzel, güzel.
Tüh. Gitti.
Güzel.
Gitti ateş ejderha.
Şimdi son takasımıza da geçelim.
Tamam.
Hmm, sen iste yine.
Ay. İlk sen iste bu sefer.
Tamam. Ben mi isteyeyim?
Hı hı.
Az isteyelim mi?
Bilmem.
Hmm, o zaman ben senden çok istemek istiyorum. <laughs> İstemek istiyorum. Neyse. Hmm, kırk beşinci pe- yok yok. Yok. otuz yedi.
otuz yedi.
Hı hı.
Oho, oraya sayana kadar ya.
Ama otuz yedi az mıdır acaba? Of. Kesin efsanevi değil.
Kara ejderha.
Tamam güzel. Sen bana kaç istiyorsun?
Ben de o zaman yüksek isteyeyim. elli dokuz.
Peki.
Ne çık ne vereceğim?
Ben sen kârdasın bari.
Evet. Ha ha ha. Başlayacağım. Aa, gel canım.
Of. Neyse. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Videomuz bu kadardı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Zaten ben büyük ihtimalle Zeynep Sena kanalında etiketlerim açıklamaya.
<laughs> Ben de. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.